Amin.
E, tabii yani e, mesela Kur'an'ı insanlar zannediyor ki Peygamber Efendimiz geldiği zaman Kuran inzal oldu. Daha önce Kuran yoktu. Allah o anda Kur'an'ı yarattı zannediyor. Halbuki Kuran daha kainat yaratılmadan vardı Kuran. Yani sonsuz önce de Kuran vardı.
İnşallah.
Ama sonsuz önce de Hazreti Muhammed de vardı. <laughs> Tabii. Yani e, Allah an içerisinde hepsini yaratıp bitirmiştir. Bunu e, anlatmak için Kuran bunu anlatıyor.
Maşallah.
Tabii.
Maşallah.
Mesela e, Cenab-ı Allah e, kainatın yaratılışını anlatıyor. Ön, e, diyor, e, önce hiç kainatta hiçbir şey yoktu diyor Cenab-ı Allah, değil mi?
Evet.
Yokluktan yarattım diyor.
Evet.
İşte bak bu yokluktan yarattım dediği zamanda daha yokluk sırasında daha o zaman Kuran vardı. Yani daha hiç ortada bir şey yokken Kuran vardı yani madde daha oluşmamışken. Tevrat da vardı, İncil de vardı, Zebur da vardı. Onlar hep zaman içerisinde e, dünyaya sunuldu ve insanlığa sunuldu.
Evet.
Mesela peygamberler de, zaten peygamberimiz vardı. Zamanı gelince dünyaya sunulmuştur. Yani orada Allah onu tecelli ettirmiş oluyor.
Onlara ihtiyaç duyulduğu zamanda mı?
Aslında ihtiyaç duyulmayı da yaratan Allah'tır. Şimdi mesela Mehdi'ye ihtiyaç duyulacak bir ortam meydana getirmiştir Allah.
Evet.
Mesela önce Allah Darwinizmi yaratıyor, Stalinizmi yaratıyor. Terörü ve anarşiyi de Allah yaratır. Hepsini Allah yaratır. E, bu bir zemin hazırlığıdır. Yani Cenab-ı Allah'ın yarattığı bir e, zemin hazırlığıdır. Anarşide, terörde e, şehit olan insanlar Cenab-ı Allah'ın e, şehitler mertebesine ulaşmış oluyorlar. Yani Allah'ın şehit istemesi vardır. Yani mesela cennetin içine Allah insan istiyor. Cennete insan gerekiyor. Cehennemin içine de insan gerekiyor. Cehenneme özel insan yaratıyor Allah. Sırf cehennem için. Yani benim bir kere diyor Allah benim sözüm bu diyor. Yani bu bir yerine gelecek diyor. Yani bütün cehennemi diyor dolduracağım diyor Cenab-ı Allah. Yani hatta soruyor cehenneme doldun mu? O daha da
Daha.
Dolmadı.
istiyor, daha istiyor yani devamını istiyor yani. Böyledir. E, şehitler mertebesi de sürekli insan ister. Mesela Hazreti İsa'nın şu an gökyüzündeki makamında Cenab-ı Allah onun yerini hazır etmiş. O zaten illaki orada duracak.
İnşallah.
Hazreti İsa e, daha göğe alınmadan Cenab-ı Allah'ın katında o zaten gökte. Yani o yerdeyken daha gökte. Yani daha kainat yaratılmadan Hazreti İsa gökteydi zaten. Yani Cenab-ı Allah her an bir iştedir. Mesela Cenab-ı Allah'ın katında hem şu an gökte, hem yerde, hem Mehdi ile beraber namaz kılıyor, hem cenazesi, cenaze namazı şu an Hazreti İsa Aleyhisselam'ın kılınıyor Cenab-ı Allah'ın katında. Ve şu an gömüldü. Şu an kıyamet koptu Cenab-ı Allah'ın katında. İnsanlar cennete cehenneme ayrıldılar, bölükler halinde sevk ediliyorlar. Ve halen de cennette insanlar yaşıyor. Zaten Kur'an'da cehennem, mesela Ebu Leheb'in hayatını anlatıyor Allah. Adam daha sağ, Ebu Leheb. Cenab-ı Allah cehennemde neler yaptığını anlatıyor. O anda.